Olarak görüyorum. Çünkü toplumun giderek kutuplaştığı, birbirinden uzaklaştığı, birbirini anlamamayı ilke edindiği bir ortamda, düşmanlıkların tohumlarının giderek böyle daha da derinlere atıldığı bir dönemde iki kültürü bir arada yaşamanın aslında nasıl büyük bir zenginlik olduğunu bilenlerdenim. Çünkü bir tarafında hani birbirini anlamayan ya da birbirine burun kıvıran iki kültürü ben bir arada yaşadım. Birine daha benziyorum bu anlamda galiba Hülya Avşar, o da babası Kürt, annesi işte Türk diye. Aslında bu kavramlar da çok uzak. Bu topraklarda yaşayan herkesin, tabii bir hayalim var benim, her zaman da bunun için uğraştım. Bu topraklarda yaşayan herkesin birinci sınıf vatandaşı olduğu ve eşit faydalandığı, hayatı da eşit paylaştığı bir Türkiye özlemi duyuyorum. Bunun için yola çıkan AKP'lisi de, BDP'lisi de, CHP'lisi de, MHP'lisi de bence doğru şeyler yapıyor. Çünkü bütün insanları bir araya getirmek için uğraşıyorlar. Acısını çektim mi? Ben çok fazla katlanmadım. Burada bulunanların da o acıdan kaçarak belki daha verimli, daha özel topraklara geldiğinin farkındayım. Daha sıcak ve daha güzel bir yaşam umuduyla. Ben ilk defa 11 yaşında, pardon 9 yaşında gittim. İşte akrabalarım burada, ilk gittiğim akrabalarım da burada. Hakkari'ye 2 günlük bir tren yolculuğu sonrası arkasından Van Gölü Turizm'in ayak kokulu otobüsüyle <laughs> 8 saat süren. Ama şöyle bir şansımız vardı. Yol üzerinde işte kontrol noktaları yoktu. Bir şeyler kontrol edilmiyordu. Sonra işte kendini tanımlama ve anlama dönemi yaşanmaya başlandı. Hepimiz farklı yerlere savrulduk. Birbirlerimizi suçladık. Ben muhabirliğin döneminde yine anlamaya çalıştım. Kafasından tutulup polis otosuna sokulan milletvekillerinin de acısını yaşadım. Şehit düşen küçücük genç Türk kardeşlerimin de yoksul, uzak Anadolu kentlerindeki kardeşlerin de acısını yaşadım. Acı yaşamak, acı yaşamamak da aslında hepimizin dileği ama olmadı. Ama şimdi artık belki hepsini unutmak ve hayatı yeniden anlamlandırmak ve anlamak dönemi yaşıyoruz. Bu açıdan da en zor kentlerden birinin Hakkari olduğunu biliyorum. Keşke her şey Yılmaz'ın filminde anlattığı kadar dramatik ve romantik olsaydı. Keşke her şey o kadar naif olsaydı. Ama dediğim gibi ben ilk kez 10 yaşında gittim dedim ya, 10 yaşında gittiğimde benim için, ki ondan öncesini söyleyeyim, ondan öncesi askeri inzibat üniformasıyla bizim evimize cumartesi pazarları gelen akrabaların geldiği uzak bir kentti Hakkari bizim için. Askerliğini yapmaya gelenlerin hepsi bize uğrarlardı annemin köftesini yemeye. Çok güzel köfte yapardı işte. Oradan yola çıktığımda o küçük halimle hatırladığım çok iyi insanların çok özel ve çok güzel olduğu uzak şiirsel bir kentti Hakkari benim için 10 yaşında. Sonra büyümeye başladıkça yine o Hakkari'nin içinde yer aldım. Yine o Hakkari'yi anlamaya çalıştım.
Belki benim bazılarınız için ben çok kopuk ve uzağımdır Hakkari'den, olabilir ama o sevgiyi bir yerinde taşımak, yaşamak ve anlamak ve anlamlandırmak adına hem Türkleri Kürtlerden daha iyi anlayan hem de Kürtleri Türklerden daha iyi anlayan bir noktada kaldım. Araftayım ben ama bunun açmazını değil, bunun zenginliğini yaşadım diyeceğim kendi adıma. Bir de bu kavramları korkmadan, çekinmeden hayatımın her döneminde dile getirebilmiş birisi oldum. Dediğim gibi ben insanların mutlu olması ile ilgili o hayalimin gerçekleşmesi yolunda düşünüyorum. Hakikaten çok acı, kanla dolu bir tarih yaşandı. Ama ben hala Berçelan'a gidildiğinde insanların özgürce bir şeyler yiyip içebildikleri, ava çıkabildikleri, hayvanlarını otlatabildikleri bir Hakkari'den yanayım. Ama sokaklarında sorun olmadığı, baskının görülmediği, oraya gelen insanların da düşman olarak tanımlanmadığı, başta devlet görevlileri olmak üzere. Böyle bir dünya var mı? Var. Bence olabilir ve olması için de uğraşılıyor. Bence olacak da. Hakikaten buna inanarak söylüyorum. Daha sonraki bütün Hakkari gidişlerim kendimce anlamlandırmaya katkıda bulunmaya çalıştım. Hakkari Üniversitesi'ne işte konuşma yapmaya gittim, küçük bir katkıda bulundum. Ama hiçbir şeyin yetmediğini de biliyorum. Siz Hakkari'den uzakta kalmış ya da Hakkari'den uzakta bırakılmış Hakkari'lilersiniz. Ben Hakkari'yi anlamaya çalışan yarı bir Hakkari'li olarak ne yapabiliriz? Bence dediğim gibi sağlıkta, eğitimde fırsat eşitliğini yakalamış bir Hakkari hayalim var benim. Daha mutlu insanların yaşadığı, artık göçlerin olmadığı ve dediğim gibi Hakkari'nin kendisinin ayaklarının üzerinde durduğu, adının bile doğru söylenip söylenemediği bir kent Hakkari aslında. Ben söyleyebiliyorum ama hepsi Hakkari derler. Onu inceltemezler. İster Çölemerik olsun, ister Hakkari olsun. Önemli olan o duyguyu yaşayabilmektir. Ben burada bulunan herkes aracılığıyla, yani buradaki Hakkari'liler için söylemiyorum, bizi dinleyen dışarıdan gelen kişiler için Hakkari'yi tanımak bence Türkiye'yi anlamaktır. İçtenlikle söylüyorum.